Bir bedensel ağrı şikayetiyle doktora gidersiniz. Doktor kan tahlilinizi alsa, sonra sonuçları size gösterse, tahlil sonuçlarında kan değerlerinin bazıları çok yüksek veya çok düşük çıkarsa bunun suçlusunu doktor ve hastane ilan edip başka bir yere giderseniz yine aynı sonuçlar çıkacaktır. on tane hastane değiştirseniz yine sizin tahlil sonuçları ve değerlerinizin oranı değişmeyecektir. Aynen öyle de evlilikler bizim ruhsal değerlerimizi ölçme ortamı bize sunar. Öfkeniz, inadınız, kıskançlığınız evlilikle beraber çok yüksek bir şekilde ortaya çıkmaya başlar. Bunun sorumlusu eşiniz değildir. İçinizdeki değerlerin kendisidir. Eşinizden kaçmak, eşinizle çatışmak, onun üzerine giderek çözülmeyecektir. Bunun çözümü kendi içsel değerlerinize dönüp onunla yüzleşmektir. Eğer bunun içine çıkamazsanız destek alarak onu çözmektir.